Bugün sabah saatlerinde meydana gelen heyelan sonucu 3 evin göçük altında kaldığı Güzelyalıköy Mahallesi'ne giderek incelemelerde bulunan Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Altınordu Belediyesi olarak devletimizin tüm kurumları ile birlikte yaşanan afetin etkilerini azaltmak için üzerimize düşen ne varsa yapacağız dedi.
Hoş bulduk. Selam. Şimdi başkanlık geçerken
Aynen böyle yani şöyle buraya yukarı var ya. Düz araziydi burası. Tamam yok.
Bölgede bir toprak hareketliliği hala devam ediyor mu?
Ediyor başkanım.
O burası tabii.
Şu an hala kayıyor.
Şimdi bu ara biraz sonra yıkılabilir yani.
Altınordu ilçemiz, Güzelyalı
Köy mahallesi.
köy mahallemiz, Malcuk sokaktayız. Bugün sabaha karşı
Saat 8 sıra.
saat 8 sularında son yıllarda tabi bölgemizde yağan aşırı kar yağışına bağlı, kar erimesine bağlı olarak yaşanan bir toprak kayması sonucu sokağımızda ikamet eden 5 vatandaşımızın 4'ünün evinin malum toprak kayması sebebiyle evlerinin göçük altında kaldığına maalesef an itibariyle şahit olduk. Çok şükür cana bir halel gelmemiş, ancak evlerimiz toprak kayması neticesinde toprak altında kalmış. Allah beterinden saklasın. An itibariyle ilgili kurumlarımızın yetkilileri burada. Devletimiz bütün kurumlarıyla burada. Mahallelimizle birlikte mevcut alanı ve yetkililerle birlikte mevcut alanı gezdik. Allah daha beterinden korusun. Diyebilirim ki arkadaşlardan, teknik yetkililerden aldığım bilgiye göre toprak hareketliliği halen devam etmekte. Toprak kayması neticesinde elektrik kontağından çıkan yangın aynı zamanda toprak kaymasıyla birleşince mevcut vatandaşlarımızın evlerinde büyük bir maddi hasara yol açtı. Beşinci evimizde yine halen devam etmekte olan toprak kayması sebebiyle risk altında. Gerekli tedbirler alınmış ve bundan sonrasıyla ilgili tahliye işlemi ve toprak kaymasının durmasıyla ilgili diğer tedbirlerle birlikte burada hiçbir vatandaşımızın mağduriyet daha fazla yaşamaması adına önlemlerimiz alınacaktır. Altınordu Belediyesi olarak valiliğimiz bünyesindeki ilgili kurumlarımız, UMKE, İtfaiye, Büyükşehir Belediye'miz ki diğer birimlerimizle birlikte söz konusu bu afatın sonuçlarını en azından etkilerini azaltmak için üzerimize düşeni yapacağız. Gerçekten çok üzücü bir durum. Kar yağışlarından sonra sadece bu bölgede değil, bölgenin arazi yapısı, topografyasından kaynaklı ciddi manada muhtelif bölgelerde de benzer heyelanları ihbarlarını alıyoruz. İhbar aldığımız her yere müdahale etmek, olası can kaybı veya mal kaybı ile ilgili önleyici tedbirleri almaya devam ediyoruz.